Okumak istiyorum. üç Ocak iki bin on günü Ankara'da gerçekleştirdiğimiz Enver Aydemir'i özgürlük eylemi sonrasında e, ben ve arkadaşlarım adına açılan bir dava, halkı askerlikten soğutma ve kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşleri düzenleme, yönetme, bunların hareketlerine katılma suçlamasıyla çıkacağımız duruşmanın duyurusunu yapmak istiyorum. Vicdanlara, tarihe ve kayıtlara geçmesi için yirmi üç Mayıs iki bin on bir Pazartesi saat onda Fatih üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi duruşma salonunda olacağımızı sizlerin bilginize ve bütün vicdanlara deklare ediyorum. Bu bağlamda küçük bir şey okumak istiyorum. Direniş toprak ve vatandan önce insan içindir. Çünkü üzerinde insanın horlandığı, aşağılandığı, kul haline getirildiği toprağın hiçbir değeri yoktur. İnsanın üzerinde her türlü düşman saldırısına maruz kaldığı bir vatanın hiçbir kıymeti yoktur. Bu bağlamda bir ülkede bebekler açlıktan ölüyorsa, analar evlatlarına kahvaltı hazırlayamadığı için canına kıyıyorsa, babalar yoksulluk pençesinde kıvranıp evlerine ekmek götüremiyorsa, binlerce kadın fuhuş batağındaysa ve yine binlerce genç kız üniversitelerde sınıfsal çelişkiler batağında fuhuşa itilmişse, işçilerin emekleri, alın terleri hiçe sayılıyor ve hakları verilmiyorsa, dünyada bir milyar insan aç sabahlıyorsa, Irak'ta dört milyon beş yüz bin yetim, iki milyon iki yüz elli bin dul kadın varsa ve yüz binlerce kadın tecavüze uğramışsa. Buna karşılık Türkiye'nin iki bin ondaki askeri harcamaları on beş milyar altı yüz otuz dört milyon doları buluyorsa, insanların eline bilmediği bir savaşın tam ortasında pimi çekilmiş el bombaları veriliyorsa, insanlar hedef tahtası yapılıp üzerlerine ateş açılıyorsa, ezilen halkın evlatları günde üç posta dayak yiyip küfür, azar işitiyorsa, bu coğrafyada yaşayan insanlar öldürüldükten sonra üzerlerine asit dökülüyorsa, bir gece yarısı evlerinden zorla çıkarılıp yaşadıkları beldeyi terk etmeleri isteniyorsa, Küçük kızlar köyünde kuzu otlatırken cansız bedenlerinden geriye kalan et parçalarını anneleri eteklerinde topluyorsa, toplu mezarlardan vahşi manzaralar ortaya çıkıyorsa, küresel güçler ile anlaşmalar yapılıp bunlar halktan saklanıyorsa, Irak'ı vuran Amerikalılar bu ülkenin topraklarında İncirlik'te rahatça kuş uçuruyorsa ve yine binlerce insanı, çoluğu çocuğu katleden İsrail ile ortak tatbikatlar düzenleniyor ve anlaşmalar yapılıyorsa, bu ülkede ve dolayısıyla yeryüzünde yaşayan her Müslümanın birinci önceliği eline silah alıp bilmediği bir hikayenin parçası olmak değil. Yukarıda zikrettiğim bu problemleri ortadan kaldıracak çözümleri üretmesi ve insanlara bu dünyada cenneti yaşatacak sınırsız bir toplum için mücadele etmesi ve faaliyetler yürütmesi gerekmektedir. Halkı askerlikten soğutmak mı? Hangi halk? Devlet kutsaldır anlayışı dayatılan halk mı? Böyle bir halkı zaten isteseniz de soğutamazsınız. Bir kişiyi binlerce insan askere uğurlamak için yola düşüyorsa o halk zaten afyonlanmış ve kurbağalaştırılmıştır. Böyle bir halka gerçekleri göstermek birinci vazifemizdir. Yani bu suçu tekrar işleyebiliriz. Buna karşılık devletin insan için olduğu bir ülkede yaşayan halk zaten askerlik yapmaz ve onu askere zorla götüremezsiniz. Kaldı ki böyle bir ülkede devlet simgesel bir yapı olmaktan çok öteye gitmez. Çünkü biz biliyoruz ki devletler değil, insanlar, insanlık ve insani değerler kutsaldır. İnsanlar inanmadıkları bir savaşın ardından gitmek zorunda değildir. Bu insanlar bir şekilde bu topraklarda doğdular ve yaşıyorlar diye onlara zorla bunu dayatamazsınız. T S K bu halktan kendisine asker olunmasını istiyor. Peki kendisi bu halka ne veriyor? Anlaşmalara imza atmadan önce halka mı soruyor? Bu ülkedeki politikalara kimse inanmak zorunda değil. Ve dediğimiz üzere biz Müslümanların birinci önceliği elimize silah alıp bilmediğimiz, inanmadığımız bir savaşın ortasında kendimizi bulmak değil, yaşadığımız dünyayı insanlar için cennete çevirmek için var gücümüzle çalışmaktır. Biz dünyadaki insana, her insana aynı gözle bakarız. Onları renkleri, dilleri ve kültür farklılıklarından dolayı sömürmez, aşağılamaz, hor görmez ve öldürmeyiz.
Biz kariyerizm, konformizm, kapitalizm ve emperyalizmin dayatmalarıyla değil, binlerce yıldır süregelen ortak akıl, düşünce, vicdan ve en önemlisi İslam ile yürürüz. Bu dünyada yaşadığımız, nefes aldığımız her saniye ezilenleri düşünür, onların kurtuluşu için mücadele ederiz. Biz din adamı, politikacı, kahin, büyücü veya ruhban değiliz. Biz Müslümanız. Bize yetimi korumak, yoksulun yanında olmak, yalan söylememek ve boyunduruk altındakilerini kurtarmak farz kılınmıştır. Bunlar Allah'ın açık emirleridir. Kimseden bir onay, yetki ve mükafat beklemeksizin yeryüzündeki bu eşitsizlikleri, özellikle yaşadığımız beldede olan biten adaletsizlikleri ve sınıfsal çelişkileri ortadan kaldırmak için Allah'ın bize verdiği yetkiyi kullanarak hareket ederiz. Çünkü biz biliyoruz ki akıl sahibi, düşünen ve dosdoğru yolda yürüyen müminler yeryüzünde Allah'ın sesi, halifesi ve elçisidir. Biz genç Müslümanlar olarak ilahi adaletin yeryüzünde insan eliyle gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu yüzden diyoruz ki biz insanlık harcına kum oluruz. Bunu yaparken de gösterişli makamlardan, mevkilerden, kapitalizm ve emperyalizm projelerinin bize dayattığı yaşam tarzlarından uzak dururuz. İnandığımız gibi yaşar, davamızda yalnız kalsak da öyle ölmeyi şeref sayarız. Bizlere bu mücadele ruhunu ve dayanışmayı veren, öğreten Allah'a, peygamberlerine ve yeryüzündeki tüm elçilere ve sizlere selam ediyoruz. Teşekkürler.
Ben Mehmet Lütfü Özdemir. yirmi sekiz yaşındayım. Bu topraklarda doğdum ve yaşıyorum. Ve yine bu topraklarda ölmek istiyorum. Yaşarken insan gibi yaşamak istiyorum. İnsanlık harcına kum olmak istiyorum. Aklımın çitlerle çevrilmesini reddediyorum. Yeryüzünü çitlerle çeviren yapıları reddediyorum. Bu yapıların yol açtığı yıkımların bir parçası olmayacağım. İnsan olarak insan kardeşlerime karşı görevim onlarla bu dünyada cenneti yaşamak ve yaşatmaktır. Biz insanlara zorla öğretilen, dayatılan ihtirasları reddediyorum.
Ben vicdanlı biri olarak ezilenlerin olmadığı, eşitliğin olduğu, sınıfsız bir dünya kurmak istiyorum. Ve bu dünyaya akıl sahibi, düşünen, vicdanlı insanları davet ediyorum. Hiç kimse asker doğmaz diyor ve vicdani reddimi açıklıyorum. Bizden önce reddeden ve yine bizden sonra reddedeceklere selam olsun.